Merhabalar, bu videomuzda Python programlama dilinde Pygame kütüphanesini kullanarak bir yılan oyunu hazırlayacağız. Görüldüğü gibi burada hareket edebiliyoruz. Yemeğimizi yediğimiz zaman boyumuz, kuyruğumuz uzayacak. Kenara çarptığımız zaman da çıkmak için Q, devam etmek için C tuşlarına basınız. C tuşuna bastığımız zaman tekrar devam edebiliyoruz oyuna. Kaldığımız yerden de yeni bir oyun başlıyor. Kenara çarptığımız zaman ve Q tuşuna bastığımız zaman da programdan çıkabiliyoruz. Haydi başlayalım. Yeni bir Python dosyası oluşturalım. İsmi yılan olsun. Ve kullanacağımız kütüphaneleri ekleyelim. Birinci kütüphanemiz Pygame kütüphanesi. Pygame kütüphanesi eğer sizde yüklü değilse e, terminalde pip install pygame yazarsanız e, kurulacaktır. Bende yüklü olduğu için requirements e, already satisfied yazdı, yani bende yüklü durumda. Ayrıca ikinci bir kütüphanede kullanacağımız e, random, yemeğin konumlarını random olarak, rastgele olarak belirleyeceğiz. Pygame'i öncelikle başlatmamız gerekiyor. Pygame nokta init ile Pygame başlatıyoruz. E, penceremizin boyutlarını e, belirleyelim. Bunun için iki tane değişken kullanacağım. Pencere width, bu sekiz yüz olsun. Pencere height, pencerenin yüksekliği ve genişliği sekiz yüz altı yüz. Şimdi de penceremizi oluşturalım. Pencere eşittir pygame nokta display nokta set mode. Burada e, tuple olarak penceremizin genişliğini ve yüksekliğini veriyoruz. Pencere width ve pencere height. Bu şekilde penceremizi oluşturduk. Penceremize bir başlık verelim. Pygame nokta display nokta set caption diye başlığımızı verebiliriz. Ee, yılan oyunu diyelim buna. Yılan oyunu. Ve şuraya da Pygame diyelim. Oyun içerisinde tekrar oynama bölümü olacağı için ana bloğumuzu bir fonksiyon içerisinde yazıyorum. Buna da oyun diyorum. Yani ana bloğumuz burada olacak ve ben bu ana fonksiyonumu da buradan çağıracağım. Şimdi daha önceki programlarda da hatırladığımız gibi bir ana döngü oluşturuyoruz while'la. Genelde biz buraya while true demiştik. Şimdi burada oyun bitme durumunda bunu daha sonra değiştiremeyeceğimiz için burada şöyle bir değişken oluşturalım, game over diye.
Game over. Öncelikle oyun bitti mi? Hayır. False. Burada da e, not game over diye yazıyorum. Yani oyun bitmediği sürece e, bu döngü devam edecek. Döngümüzün içerisinde e, şimdi biz yılanımızı çizelim ve onu ekranın ortasına konumlandıralım. Ekranın ortasını e, şu şekilde hesaplayalım. X bir pencere width, pencere width'i ikiye bölersek orta nokta x'ten buluruz. Y bir içinde pencere height'ı ikiye bölersek orta noktayı dikey olarak bulmuş oluruz. Şimdi bu değerleri kullanacağız. Öncelikle penceremizi beyaza boyayalım. Pencere nokta fill. Burada beyaz diye bir değişken oluşturacağım. Burada renkleri biz hemen oluşturalım. Mesela beyaz. Beyaz üç renkten oluşuyor. R G B bütün renklerimiz. E, hepsi iki yüz elli beş olduğu zaman kırmızı, R G B, kırmızı, yeşil, mavi. Hepsini iki yüz elli beş verdiğimiz zaman maksimum değerleri bu bizim beyaz olacaktır. Diğer renkleri de aslında burada hemen oluşturabiliriz. Siyah da tam tersi. üç tane sıfır verdiğimiz zaman bu siyah olacaktır. Ve programda belki kullanacağımız kırmızı renk Red, Green, Blue, yani birincisine iki yüz elli beş, diğerlerine sıfır verirsek bu kırmızı olacaktır. Ee, ve mavi R G B, mavi de en sondaki, yani sıfır sıfır iki yüz elli beş mavi olacaktır. Bu şekilde ekranı beyaza boyadık ve şimdi ekranımızın orta noktasında yılanımızı çizelim. Yılanımızı çizmemiz, çizmek için kullanacağımız e, rectangle fonksiyonu Pygame içerisinde, draw içerisinde rectangle'la pencerede çizeceğiz bunu. Pencere diyorum. Hangi renkte olacak? Siyah renkte olacak. Ve bunun konumlarını verelim. X bire Y bir. E, boyutu da yılan boyu kadar olacak. Yılan boyu diye bir tane değişken oluşturalım şurada. Yılan boyu diyorum. Yılanın boyu yirmi piksel olsun. Burada da yatay ve dikey olarak yirmi vereceğim. Dolayısıyla kare şeklinde olacak yılanın boyu. Ve burada da çizginin kalınlığına iki olarak verelim. Penceremizi güncellememiz lazım. Update yapmamız lazım. Pygame nokta display nokta update diyoruz. Bu şekilde şu an bir deneyelim. Görüldüğü gibi ortada şu an yılanımız oluştu. Ee, yalnız bu şekilde kapatamıyoruz şu an. Çünkü Pygame buradan kapatmamız lazım. Pygame'i durdurmamız lazım. While'dan, bunun için de while'dan çıkmamız lazım. Pygame'imizi, Pygame'imizi burada durduralım. Pygame nokta quit.
Ve tekrar quit diyorum. Ama Pygame'den çıkmak için de bir e, tuş veya pencereyi kapatma eventi, yani olayını tespit etmemiz lazım. Ayrıca penceremizin update, yani güncellenme e, seviyesini de biz kontrol edebiliriz. Bunun için Pygame Time içerisinde clock bulunmakta. Onu kullanabiliriz. Clock diye bir şey oluşturalım burada. Pygame nokta time nokta clock. Bu clock'la da penceremizin güncellenmesini, yani F P S de diyebiliriz buna. Frames per second. Clock nokta tick ile burada aslında bu bizim yılanımızın hızını da belirleyecek. Yine yılan hızı diyelim buna. Yılan hızımız şimdilik on olsun ve burada da tick içerisinde de yılan hızı diyoruz. Şu an tabi henüz bir e, animasyon olmadığı için, bir her, hareket olmadığı için biz bunu şu an göremeyeceğiz. Şimdi pencerenin normal bir şekilde kapatılabilmesini sağlayalım. E, bunun için pencereyi kapattığımız zaman bir event, bir olay olacaktır. Bu olan olayları her zaman kontrol etmemiz gerekecek. For event in pygame nokta event nokta get bu olan olayları alacak ve bir döngü içerisinde bize sunacak. Yani eğer herhangi bir pencere kapatma olayı varsa, şimdi biz bunu kontrol edeceğiz. Eğer olan olayın tipi, type eşitse pygame nokta quit, yani pencere kapatılmışsa, bu durumda biz e, bu döngüden çıkmamız lazım, while döngüsünden. Yani onu çıkmayı sağlayacak da game over true yazmaktır. Game over true dediğimiz zaman oyun bitmiş olacak ve burada Pygame quit'e ulaşacağız ve ekran normal şekilde kapanacak. Bir kontrol edelim. Şimdi ekranı kapatıyorum. Görüldüğü gibi ekran normal bir şekilde kapandı. Şimdi yılanı e, ok tuşlarıyla nasıl hareket ettirebileceğimizi düşünelim. E, yılanın konumu x bir ve y bir olarak belirlenmiş. Bu değerleri değiştirmemiz lazım. Bunları değiştirebileceğimiz bir e, iki tane daha değişken oluşturacağım. E, bu değişkenlerimi e, x change ve y change olarak belirleyeceğim. Başlangıç değerleri sıfır, y change, yani x'teki ve y'deki değişiklikler. Şimdilik bunlar e, sıfır ama ok tuşlarına basıldıkça x'in ve y'nin değerlerini yılanın boyu kadar değiştireceğim ve bu şekilde yılanı hareket ettirmiş olacağız. Tabi henüz e, bu değerlerin değişimini biz burada program içerisinde yazmadık. E, onu da hemen yazalım. Yani bu e, x bir ve y birlerin değerlerini, yeni değerleri bizim e, artı eşittir x change ve e, x bir x change ile değişecek. Y bir de y change ile değişecek. Evet. Şimdi ok tuşlarına basıldığı zaman bir event olacak. Yani bir olay olacak. Bu olayı belirleyelim. Kontrol edelim. Eğer olayın tipi eşitse Pygame'deki key down'a, yani herhangi bir tuşa basılmışsa şimdi biz hangi tuşa basıldığını kontrol edeceğiz. Mesela sol tuşa basıldıysa yılanı sol tarafa doğru hareket ettireceğiz. Eğer basılan bir tuş ise, key ise ve bu tuş pygame nokta k left, yani sol tuş tuşa basılmış ise, sol ok tuşa basılmış ise biz o zaman e, bu x change'i x change'i yılanın sol tarafa hareket edilmesi için x change'imizi yılanın boyu kadar e, azaltmış olacağız. Yani eksi yılan boyu. Y change'de herhangi bir değişiklik yok. Y change eşittir sıfır diyelim. Bir kontrol edelim. Sol ok tuşu çalışacak mı? Sol ok tuşuna basıyorum şu an. Görüldüğü gibi sol ok tuşu çalışıyor. Aynı şekilde yılanın diğer yönlerde de hareketini sağlayalım. Bunu kopyalıyorum. Burada elif diyelim. K right sağ tarafa doğru. Bu durumda yılan X change yılan kadar değişecek. Y değişmiyor. Eğer yukarıya doğru hareket edecekse bu durumda da X change'imiz sıfır olacak. Y change'imiz eksi yılan boyu kadar olacak. Eğer aşağı doğru hareket ediyorsa bu durumda da Y change yılanımızın boyu kadar, X change'imiz ise gene sıfır. Şimdi bütün yönleri bir kontrol edelim. Yukarıya, sola, aşağıya ve sağa. Evet, bütün yönlerden artık e, yılanımızın hareketini sağlamış olduk. Şimdi de yemeği oluşturalım. Yemek e, random olarak konumu belli olacak. O yüzden random kütüphanesini eklemiştik. Programın başında aslında hemen yemeğimizin konumlarını belirleyebiliriz. Yemek x konumu diyelim. Yemek x konumu random olarak belirleyeceğiz. Bunun için random rand range kullanacağım. Random nokta rand range minimum sıfır, maksimum pencerenin genişliği kadar. Ama pencerenin genişliğinden, pencerenin sınırından dışarı çıkmaması için yılanın boyunu e, düşürüyorum ve her seferinde, yani bulunabileceği rakamlar yılanın boyunun katları kadar olması için burada yılan boyu yazıyorum. Aynı şekilde yemek y'yi de aynı şekilde yazıyoruz. Yani random nokta rand inch range sıfırdan pencerenin yüksekliği kadar, e, eksi yılanın boyu kadar ve yılan boyu diyoruz.
Yemeğimizin X ve Y noktalarını belirledik. Şimdi rectangle olarak çizmemiz lazım. Bunu yapalım. Pencere e, fill'den sonra aslında burada X ve Y değil, X bir ve Y bir o bizim yılan için. Bundan önce yazabiliriz burada. E, pygame nokta draw nokta rect pencere içerisinde olacak. Rengi mavi olsun. Konumları ise yemek X, yemek Y. Boyu da yılan boyu kadar. Yılan boyu genişliği ve yüksekliği de yılan boyu kadar. Şimdi rastgele bir konumda, evet, rastgele bir konumda belirdi. Tekrar bir çalıştırıyorum. Görüldüğü gibi rastgele konumlarda yılanımız beliriyor. Yılan yemeği yakaladığı zaman yemeğin konumu tekrar e, random olarak değişecek. Yani bu kodları, random kodları tekrar kullanacağız. Ama öncelikle yemeği yakalayıp yakalamadığımızı bir kontrol edelim. E, Bunun için burada bir koşul yazalım. Eğer x bir eşitse e, yemek x'ine ve y bir eşitse yemek y'sine yemek y'sine demek ki biz yemeği yakalamışızdır. Ve böylece yemeğin konumlarını tekrar değiştiriyoruz. O yüzden bu kodları oraya kopyalıyorum şimdi. Tekrar bir kontrol edelim. Yemeği yakaladığımız zaman yemeğin pozisyonu otomatik olarak değişecek. Evet, görüldüğü gibi otomatik olarak yemeğin pozisyonu değişti. Şimdi yılan yemeği yedikçe yılanın kuyruğunun uzamasını nasıl sağlayacağız? Aslında yılan kafalarının sayısını artırmış olacağız biz burada. Yılanın uzunluğu. Burada yılanları bir listeye koyacağız. O yüzden yılan liste diye bir liste oluşturuyorum. Boş bir liste olacak bu. Ee, ve yılanın uzunluğu diye bir yılan uzunluğu diye bir değişken daha oluşturuyorum. Bunun başlangıç değeri de bir olacak. Yılan yemeği yedikçe yılanın uzunluğu bir artacak. O yüzden burada yemek yendiği zaman bunu yazalım. Yılan uzunluğu artı eşittir bir. Yani bir artırıyoruz. Şimdi ise yılan hareket ettikçe yılanın hareket ettiği bu noktaları bir diziye ekleyeceğiz öncelikle. Burada yılanımızı göstermeden önce bir diziye ekleyelim. Yılan listemiz vardı. Bu yılan listemize bu x bir ve y bir noktalarını, yani yılanın hareket ettiği noktaları bu şeye ekleyelim. Hatta bunu bir tuple olarak ekleyelim. Ve burada bir kontrol yapalım. Eğer yılan listesinin büyüklüğü yılanın uzunluğundan fazla ise daha önce eklenen, ilk eklenen noktaları silelim. Yani fazla noktalar var demektir. Yılan listesindeki yılan listesinin büyüklüğü eğer yılanın büyüklüğünden, yılanın uzunluğundan fazla ise O zaman e, listenin ilk elemanlarını siliyoruz. Del yılan liste sıfır, yani sıfırıncı eleman, ilk eklenen elemanı siliyoruz. Şimdi artık e, yılanımız sadece bir kafadan oluşmuyor, kuyruğu da var. Yani bir yılan liste şeklinde düşünelim biz bunu. Dolayısıyla biz bunu sadece bir rectangle olarak göstermeyeceğiz. Bir döngü içerisinde göstermemiz lazım. Bunun için bir fonksiyon oluşturalım. Yılanımız diyelim buna. Yılanımız fonksiyonu oluşturuyorum ve e, yılanın gösterilmesini buradan siliyorum. Bu yılanımız fonksiyonu içerisinde onu göstereceğim. Şimdi üst tarafta burada bir tane fonksiyon oluşturalım. Def e, yılanımız ve bu yılanımızı aslında biz e, listemizi gönderelim. Yani e, yılan listesini yılan listesini yılanımız fonksiyonuna gönderelim ve gönderilen bu yılan listesini e, fonksiyon içerisinde e, gösterelim. Yani for x in yılan liste diyelim. Bu yılan liste içerisinde şimdi burada x bir ve y bir bizim x değişkeni, x değeri olacak. O tuple olduğu için onun sıfırıncı ve birinci değerleri var. Burada sıfırıncı ve gene bu x olacak. Ve birinci değerleri, yani aslında x ve y değerleri listeye eklediğimiz, onları burada göstermiş olacağız. Şimdi böyle bir kontrol edelim. Bakalım çalışıyor mu? Şimdi yemeği yediğimiz zaman görüldüğü gibi kuyruğumuz uzadı. Kuyruğumuz uzuyor. Yılanın kenarlara çarpma durumunda oyunu durdurmamız gerekiyor. Şimdi bunun için böyle bir kontrol yapalım. X ve D, Y değerleri, x bir ve y bir değerleri burada değişiyor. Şimdi bunları bir kontrol edelim. Nasıl değiştiklerini. Eğer x bir değeri büyükse veya eşitse pencerenin genişliğine, pencerenin genişliğine veya x bir değeri sıfırdan küçükse sol taraftan demek ki çıkmış demektir. Veya y bir değişkenin değeri eğer pencerenin yüksekliğine eşitse veya daha büyükse demek ki dikey olarak çıkmış demektir. y bir e, değişkenin değeri eğer sıfırdan küçükse dikey olarak demek ki sınıra ulaşmış demektir. Bu durumda oyunumuzu durdurmamız lazım. Bunun için oyunu tamamen kapatmıyoruz. Yani game over yapmıyoruz. Game close diye bir şey yapacağız. Bir değişken oluşturacağız. Game close diye. Game over diye bir değişken oluşturmuştuk. Burada game close diye bir değişken daha oluşturuyorum. İlk başlangıç değeri de bunun false. Yani ilk başta tabii ki oyunu durdurmuyoruz. Kenarlara çarpma durumunda game close True diyorum. Yani oyunu durdurmuş oluyoruz. Peki bu game close true olma durumunda ne olacak? Şimdi ona bakalım. Şimdi game close diye bir blok oluşturacağız. Bu blok eğer kenarlara çarpma durumunda aktif olacak. Bunu aslında direkt bu while not game over'ın içerisinde hemen yazabiliriz. While game close diyebiliriz burada. While game close, yani game close false'sa bu blok çalışmayacak. True olduğu zaman bu blok çalışacak. Peki ne yapacak bu blok? Hemen pencereyi beyaza boyayacak. Ee, beyaz diyoruz ve bir mesaj yazacak. Bunun için de bir mesaj message fonksiyonu oluşturacağım bu yazıyı yazmak için. Bu yazı içerisinde de yazalım. Kaybettiniz. Kaybettiniz. Çıkmak için çıkmak için e, Q, devam devam için C tuşlarına basın diye bir şey oluşturacağım. Fonksiyon. Bu fonksiyona yazı gönderiyorum ve, ve fonksiyona hangi renkte olması gerektiğini gönderiyorum. Buna e, virgül kırmızı diyelim. Kırmızımızı oluşturmuştuk biz. Kırmızı diyorum. Kırmızı. Şimdi e, bu fonksiyonu oluşturalım. Yani ekrana yazı yazabilmesi için. Message fonksiyonumuzu e, bu yılanımızdan sonra yazalım. E, message fonksiyonu iki tane değer alıyor. E, mesaj ve renk, color diyelim. Şimdi bu bizim mesajımızı oluşturuyor. Mesajımız mesajımızı oluşturuyoruz. Font style diye bir şey oluşturacağım burada. Font stilimizi belirleyecek. Öncelikle onu oluşturalım. Font stilimizi oluşturalım. Font stilimizle biz fontumuzu belirliyoruz burada. Pygame içerisinde, font içerisinde aslında eğer bir fontunuz yüklüyse onu kullanabilirsiniz. Ben sistem fontlarını kullanacağım. O yüzden e, hangi font olduğu önemli değil. Boyu otuz olacak. System Font Style'dan şimdi devam ediyorum. E, render yapıyorum. Ve mesajımızı aldığımız fonksiyonu aldığım mesajımızı gösteriyoruz burada. Ve rengimizi de belirleyelim. Bu mesajımızın sürekli pencerede kalabilmesi için de pencere nokta blit kullanmamız gerekiyor. O yazdığımız mesajı. Şimdi de konumunu belirleyelim bunun. Pencerenin genişliğini ikiye bölüyorum ve bundan mesajın uzunluğunun mesajın uzunluğunu çıkaracağım. Şimdi buna len message diyelim. Mesajın uzunluğunu on ile çarpıyorum. Piksel olarak olması için ve onun yarısını kadarını çıkartıyorum burada. Evet. İkinci olarak da yükseklik olarak da pencerenin pencerenin yüksekliğini yaklaşık olarak üçe bölersek o yükseklikte gözükmesini istiyorum şimdi bu mesajın.
Bir kontrol edelim. Yani herhangi kenara çarptığımız zaman ekran şimdi beyaza boyanacaktı ve burada yazı çıkacaktı ama olmadı. Şimdi bir kontrol edelim. Kodumuza bir bakalım. Bu ekranda kapanmıyor şu an çünkü e, bunun içerisi, içerisinde de key down'ları kontrol etmemiz lazım. Burada mesajı yazdık ama update yapmadık. O yüzden olabilir. Bunu bir onu bir yazalım. Pygame nokta display update yapalım. Ekranımızı güncellememiz lazım. Şimdi bir bakalım. Yazı gözükecek mi? Kenara çarpıyorum. Evet. Kaybettiğiniz çıkmak için Q ve C tuşlarına basın. Şimdi bunları e, belirlememiz lazım. Bu tuşları belirlememiz lazım. Burada ekran kapatılabilir veya Q ve C tuşlarına basılabilir. E, gene aynı şekilde aslında daha önceki yaptığımız kodları alabiliriz. Onu şimdi while e, game close'un içerisine yerleştiriyoruz aynı kodları. E, game Pygame quit yani pencere kapatıldığı zaman ki olay. Key down ise burada eğer Q tuşuna basılmış ise Q tuşuna basılmış ise e, demek ki oyun bitti demektir. Yani game over true olacaktır. Game game over e, true olacaktır. Ve game close false. Yani bu e, şu an girdiğimiz döngüden çıkabilmemiz için <laughs> game close'u da false yapmamız gerekiyor. Eğer e, C tuşuna basılmış, basılmış ise demek ki oyuna devam etmek istiyor. E, daha önceden oluşturduğumuz yani oyun fonksiyonunu tekrar çağırmış oluyoruz. Burada aslında elif çok gerekli değil. Bir kontrol edelim. Şimdi kenara çarpıyorum. Kenara çarptık, yazı çıktı. C tuşuna basıyorum ve oyunum tekrar ediyor. Aslında oyun devam etti. Şimdi tekrar te- e, kenara çarpıyor ve Q tuşuna basıyorum. Oyunumuz kapandı. Bu videomuzda Pygame kütüphanesini kullanarak yılan oyunu gerçekleştirdik. Eğer videom size faydalı olduysa kanalıma abone olup videomu beğenerek bildirim zilini açmayı unutmayın. İyi çalışmalar.